Naşata gibi mi olacaksın yani?
Naşata doğru, Natasha yanlış.
Yani. Aa, doktor no. Diyetteyim ama bir türlü kendimi tutamıyorum. Yedikçe yiyorum. Yaprağın içine bile hamur koyuyorum. Doktor no. Benim bu halim ne olacak? Aa, hadi ama naşata.
Diyet miyet yapmıyorsun sen. Yedikçe yiyorsun.
BOK torbası gibi oldun naşata. Yakında seni dozerle kaldıracağız naşata. Kendini düşün. <laughs> Etrafındaki adamı düşün. <laughs> Kendini kandırma naşata. <laughs> Üf, bu gidişle olarak 300 kilo olur. En fazla. Kız yaprağın içine hamur konulur mu? Kafayı mı yemiş bu?